Trident var. Çok uzakta.
Takıldım. Dur takıldım.
Trident bana odak şu an. Trident bana odak. Bana da Tamam abi bak, olayı şu an hikayeyi anlatıyorum.
Sana odaklı.
Biraz saçma bir olacak ama direkt bizim yapacağımız şey 100 gün hardcore ölmeden yaşayabilmek ve bu ada sınırlarını, bu arada karşıda falan da ada vardır muhtemelen. Herhangi bir seed çünkü ada seed'i buldum.
Ada yok.
Bizim olayımız, ha aynen.
Ya diğerleri büyük kara parçası yani, haberin olsun.
Zaten tek amacımız bu ada kanka. Bizim yaşam alanımız bu ada. İstediğimiz kadar genişletebiliriz. İstediğimiz kadar her şey yapabiliriz. Ve mini kasaba yapmayı falan düşünüyorum. Yaşayalım yani. Aynen, bu arada şunları toplamakla başla. Gece olmadan artık.
Hayır hayır, dur dur başlasın video, öyle yapalım.
Yok başla da direkt gece olmadan artık ciddi ciddi şey yapalım.
Tamam sen. Bak şimdi bunları idareli kullanacağız.
Evet, bunları çok değerli kullanmamız lazım. Çünkü belli bir süre ağaçsız kalacağız.
Aldım galiba ya, bir tane odun düştü de.
Bunlar da.
Kaç odunun var?
Kanka bende 6 kütük var. Bir tane crafting table yap.
Tamam bak ben. Aa şeyci. Oltacı dallama geldi.
Oltayı mı alalım diyorsun? Crafting table nerede?
Ya ben olsam.
Ha burada. Kanka örümceğe ihtiyacımız var. Karşıda örümcek doğmuş. Ben iskelet falan doğmadan gidip örümceği öldürüp geliyorum. 12, 24 tane ipe ihtiyacımız var. Şurada bir tane daha örümcek vardı. O örümceği kendime çekmem lazım.
Abi öl artık.
Kanka oraya hiç gidesim yok.
Boşuna yaptım biliyor musun? Oltayı düşürmedi.
Kılıç mı yaptın? Ne yaptın?
Yok. Oltacı dallama vardı. Açlık geldi fuck.
Oğlum ben çok acıktım. Gidip balık toplayacağım. Sen şunları bir alsana. Lootumu bıraktım. Kanka kazma yapsana bir tane. Aa turtle var. Bir tane arkadaşımız var. Kaplumbağa var.
Süper.
Bak fidanları kırma, bir tanesine kemik tozu verdim. Kanka burayı merdiven yapsana direkt. Bir tane yün yaptım bu arada. Yün sende değil mi?
Evet.
Tamam.
Daha fazla
Tamam ya, ilk gece güzel geçti. Kötü değil.
Neredesin? Gel bunlar senin.
Hah.
Ya o kadar büyütme. Yer altında şey yapmayacağız. Buranı bak ne yapmayı düşünüyorum biliyor musun? Burayı sıfıra sıfır, denize sıfır yapıp burayı kare bir ada yapmayı düşünüyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya bu katmanı sıfırlayacağım. Bu katmanda pardon.
Kusura bakma, elim çarptı. Kusura bakma. Ama yavaş. Ya, lütfen kusuruma bakma, elim çarptı.
Biraz damage attım.
Tamam, ne yapmak istersen yaparsın da dur önceden. Oh shit, internetim kötü. Aha aha aha.
Aha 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 aha. Oğlum ben onu
Ha bu arada
geldim.
şunu kırdım.
Oğlum ona kemik tozu vermiştim. Kırma.
Baba yapacak bir şey yok. Büyümeyecekti ki.
Oğlum büyüyecekti. Yakın büyüyorlar. İki blokta büyüyorlar.
Ha bu arada bir tane taktik vardı.
Evet, odun yarım slab'lerle yapıyordun onu. Ağaç uzun oluyordu. Diyorsan.
Evet.
O galiba kaldırıldı ya. Emin değilim. Bir baksana ona.
Bir kontrol edeyim. Ne istedin sen? Duymadım.
Bir şey istemedim. Aa, copper çıktı lan. Toprakla.
Toprakla oluyor.
Ben slab diye biliyordum.
Hala bir yünümüz var ve örümcek etrafta göremiyorum.
Sabah mı oluyor? Oğlum çok erken değil mi? Daha gece.
Sabah 4.30 şu an 2 saat var. Galiba ya da 1 bilmiyorum.
2-1 saat zaten.
Ben şuraya bir gideyim ya. Sen buna gittin mi?
Nereye?
Şuradaki chest'li yere.
Ne var ki orada?
Sende gözükmüyor mu ya? Bir şey zindan parlıyor. Türkçesini unuttum. Galiba. Elinde trident olanı göremiyorum. Oh shit.
Trident var. Cem kaç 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 kaç, Trident var. Çok uzakta.
Takıldım. Dur takıldım.
Trident bana odak şu an.
Pingim.
Trident bana odak. Ananı sikeyim.
Tamam sana odaklı. Tamam.
Oğlum tek atıyor, tek atıyor, ben kaçıyorum.
Şu chest'i bir alsam.
Kanka hiç uğraşma bak, iki Trident de öldürüyor.
Aga olta verdi ve bayağı kömür verdi.
Tamam kaç oradan. İki Trident de öldürüyor. Bana bir tane attı. Oğlum oraya zırhsız gitmemek çok mantıksız lan. Biz niye böyle bir mallık yaptık?
Aga olta verdi.
Oltayı biz de yapardık.
Enchant'ı şey konuşamıyor. Oğlum
Sevgili Zonguldaklılar.
Tamam anladım da.
gerçekten seninle konuşurken beyin hücrelerim bir bir gidiyor herhalde. Konuşamıyorum. Şeyli verdi. Enchanted büyülü verdi.
<laughs> Ağaç büyümüş, ağacı alsana.
Alsana. Bilgecan dede. Alsana.
İyi ya, temizinden geliştik.
Options, kontrol acaba burada mı? Ditematik olunca o da mı? Sıkıntı yaratıyor. Şu an yaratmıyor da ileride yaratacak en azından.
Okay, let's go.
Zırh. Oo, Golden Apple büyülü.
Ona gerek yok şimdi yani. Onu chest'te sakla.
Ne?
Onu chest'te sakla diyorum. Şu an durmasına çok gerek yok.
Bu arada kalkanı yaptım, haberin olsun.
Kullanmayacağız zaten. Süper.
Biraz tablet getireceğim. Peki
Şu anda 15 buğdayımız var bu arada.
Çok iyi.
16 pardon.
Bir buğday da bende var. Hey sen, videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için lütfen like atıp abone olur musun? Ben kaçar.